Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte ciğer sote yapıyoruz. Soğan, sarımsak, sade ciğer sote. Domates, biber kullanmadan. İyi seyirler. yedi yüz gram tavuk ciğerimiz var. Yıkadık, doğradık. Yaklaşık yedi sekiz diş sarımsağı ikiye böldük. iki adet orta boy soğanı büyük jülyen doğradık. Tuz ve karabiberimiz var. Şimdi birlikte pişirme aşamasına geçelim. Tavamızı ocağa koyduk. Şimdi ciğerler suyunu bırakıp tekrar çekene kadar başından ayrılmadan karıştırarak bekliyoruz. Tavuk ciğerimiz suyunu bıraktı, tekrar çekti. İçerisine şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve içerisine iki adet orta boy doğramış olduğumuz soğanları ilave ediyoruz. Sarımsakları ilave ediyoruz. Soğanlarımız ve sarımsağımız yumuşayana kadar pişireceğiz. Soğan ve sarımsağımız da güzelce yumuşadı. Şimdi içerisine tuz, karabiber atıyoruz. İsteğe bağlı, herkes istediği kadar kullanabilir. Bir çay kaşığı kadar biber salçası koyuyorum. Acı. Şimdi bir beş dakikada salçayla birlikte kavuracağım. Ciğerimiz pişti güzelce. Şimdi servis yapalım. Ciğerimizi servis tabağına koyduk. Üzerine olmazsa olmazlardan kimyon atıyoruz. İsteğe bağlı. Pul biber de atılabilir. Ben acı biber salçası kullandığım için pul biber atmadım. Tavuk ciğer sotemiz hazır. Tavuk ciğer sotemizi servis yaptık. Yanında olmazsa olmazlardan etli yemeklerin yanında tablacı salatası, süs biberi, turp, limon, nane ve maydanoz, taze soğan. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.